Herkese arkadaşlar Miami'den, Florida Miami'den merhaba, ben Arda. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Work and Travel SSN'ini kullanmak hakkında konuşacağım. Ayrıyeten Amerika'da kaçak çalışmak ve statü değişikliği hangisi daha mantıklı Work and Travel sonrası için. Bunlar hakkında size birazcık bilgi vereceğim ki bana gelen soruların çoğunluğu bu şekildeydi zaten. Evet arkadaşlar, ben şu anda arabadayım. Arabada yaşamaya başladım Miami'de. Yani biraz sıcak şu an ama bakalım ilerleyen dönemlerde bir şeyler yapacağız. Neyse konuya başlayalım şimdi arkadaşlar. İlk başlayacağım şey Work and Travel'daki SSN'ini kullanmak. Work and Travel SSN'ini kullanırsanız ne olur? Çalışma izniniz olmadan onu bir söyleyeyim size. Arkadaşlar herhangi bir statünüz varsa bu aslında statü ihlali yapan bir şeydir. Yani Work and Travel SSN'inizi Work and Travel bittikten sonra kullanmanız, çalışma izniniz olmadan ya da herhangi bir belgeniz olmadan kullanmanız kesinlikle aslında statü ihlali yapar. Ha, bu demek değil ki kullanamazsınız. Tamam mı? Bu demek değil ki bu SSN'i kullanamazsınız. Kullanabilirsiniz. Gidersiniz bir restoranda işe girebilirsiniz. Doordash hesaplarınızı açabilirsiniz. Uber açabilirsiniz. Yani bunları yapabilirsiniz. Bunlarda bir şey olmuyor. Yani insanlar sizi birisi spesifik bir şekilde şikayet etmedikten sonra Work and Travel SSN'ini kullanmak size herhangi bir zarar vermeyecek. Ama şikayet edilirseniz ya da herhangi bir durum, işte size birisiyle kapışırsınız, bir şey olur, işte polislik olursunuz vesaire falan filan. O durumlarda kardeşim sen hayırdır derler. Statünüzü ihlal ettiğiniz için deport işlemi uygulayabilirler. Deport işlemi uygulamayıp işten çıkmanızı isteyebilirler. İşverene bir ceza keserler. Hani belki bu şekilde devam ettirebilirler süreci. Ama tabii bu iyi ihtimal. Yani ben size söyleyeyim, en şey ihtimalle deport olursunuz Work and Travel SSN'ini kullanırsanız. <clears throat> Neyse. Peki şimdi Work and Travel'dan sonra ne yapmak mantıklı? Öğrenciye mi geçmek, evlenmek mi işte ya da ne bileyim iltica mı yapmak? Şimdi kaçak çalışmak zor mu Amerika'da? Yani bunlar da önemli. Şimdi arkadaşlar Amerika'da kaçak çalışmak aslında zor değildi diyeceğim 2-3 sene öncesine kadar. Şu anda o kadar fazla göç aldığı için insanlar artık çalışma izni soruyor. Yani siz belki şu an şey düşünüyor olabilirsiniz. Hani Work and Travel SSN'im var zaten. Giderim istediğim yerde çalışırım. Öyle bir dünya olmayacak. Ben size onu söyleyeyim. Çoğu gittiğiniz yer size diyecek ki çalışma iznin nerede? Ya da çalışma iznine dair bir belgen var mı? Ben size bunu söyleyeyim yani. Bunu soracaklar. O yüzden çok o SSN'e güvenmenizi önermem. Şöyle kiosk işleri falan yapanlar var kaçak. Ben onları çok görüyorum. Hani arkadaşlar AVM'de falan çalışıyor. Cash alıp gidiyorlar yani. Onlar bir şey. Ama o da saatlik 12 dolar para alıyorsunuz. 10 saat çalışıyorsunuz. Yani eğer diyorsanız ki ben Amerika'ya 12 saat boyunca kioskun içinde oturmaya geldim diyorsanız bu Amerika değil yani. Kimse kusura bakmasın yani, öyle Amerika'nın Yani öyle Amerika olmaz yani, öyle bir hayat yaşama tarzı yok zaten. Çok kötü bir yaşam stili, ben size bunu söyleyeyim. Yani 10 saat boyunca kioskta oturacaksınız hiçbir şey yapmadan. Sonra eve gideceksiniz. Zaten saat 10 sabah, ertesi gün aynı güne uyanacaksınız. 120 dolar para kazanacaksınız günlük. Haftada 5 gün çalışacaksınız. 600 dolar, 2400 dolar aylık para kazanacaksınız. İşte bunun bir kısmı kiraya gidecek, carçurt falan. Yani bu Amerika hayatı bu değil. Ben size bunu söyleyeyim. Doordash, Uber aynı şekilde arkadaşlar, yine çok yüksek kazançlar beklemeyin bunlardan. Yani eğer bir mesleğiniz yoksa bunlar bence sıkıntı. Şimdi statü değişikliği konusuna gelelim. Öğrenciye geçerseniz çalışma izniniz olmayacak. Ayrıca okula gitmek zorunda olacaksınız. Ayrıca para ödemek zorunda olacaksınız. Ben hiçbir artı faydasını göremiyorum. Eğer ki gideceğiniz bir okul böyle community college ya da işte herhangi bir koleje gitmeyecekseniz, meslek edinmek adına bir koleje gitmeyecekseniz, ben statü değişikliğinin öğrenciye geçme, hani öğrenciye geçirme konusunda hiçbir mantık görmüyorum. Saçmalık bence tamamen. Para kaybı, zaman kaybı, yani hiç mantıklı değil. Bazı arkadaşlar ilticayı soruyor. Arkadaşlar iltica için de yani hani herhangi bir sebebiniz varsa, background'da, arka planda bir sebebiniz varsa tabii ki sizin elinizde olan bir şey. Yani ben bir şey yapın ya da yapmayın demem. Ben hiçbir şey önermiyorum size. Ben sadece senaryoları değerlendiriyorum sizin için. İltica ederseniz ne oluyor? 6-7 ay içinde çalışma izniniz geliyor. Çalışma izniyle çalışabiliyorsunuz. Yani tabii işte bu biraz daha diğer yaşam stillerine göre daha kolay bir yaşam tarzı oluyor iltica şeklinde. Ama tabii ki ben bunu öneriyor muyum derseniz ben bunu önermiyorum. Çünkü ileride evlenmek istediğiniz bir şey oldu. Bunlar size diyecekler kardeşim sen hayırdır iltica etmiştin, şimdi evlendim diyorsun. Hani size bunu da soracaklar. Bu da ayrı bir dert bence. Yani ben size bunu söyleyeyim. Onun dışında en mantıklı yani burada kalma yoluna evlilik. Evlilik yapabiliyorsanız evlilik arkadaşlar. Yani bir arkadaşınız ya da carçurt neyse artık, hani bu sevgiliniz olur, sevdiğiniz birisi olur yani. Evlilik Amerika'da kalmanın en garanti ve en kolay yolu evlilik olacaktır arkadaşlar. Ben bunu size söyleyeyim. Yani ufak toparlamak gerekirse toplamda videoyu aslında arkadaşlar, dediğim gibi statü değiştirmek istiyorsanız Work and Travel sonrasında kaçak çalışmanız zor. Çalışamazsınız demiyorum. Zor, az kazanç ve değmeyecek. Yani bunu size açık ve net söylüyorum. Yani burada geçirdiğiniz vakte değmeyecek. Orada yaşadığınız bir hayat Amerikan hayatı olmayacak. Amerika rüyası olmayacak. Burada gelip amelilik yapıp döneceksiniz. Yani ben bunu çok fazla önermiyorum açıkçası. Çok bir mantığı yok bence. Herhangi bir para biriktiremeyeceksin. Yani günübirlik yaşayacaksın. Bu çok mantıklı değil bence. Diğer seçenekleri de zaten anlattım. Work and Travel SSN'ini kullanırsanız ne olacağını da bahsettim size. Yani herkese bol şanslar, başarılar. Bana da destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.